Taşınırda tüketim malzemesi girişi, satın alma yönetim sistemi, taşınır, listeler, fişler, faturalar ekranına giriş sağlıyoruz. Öncelikle faturamız mevcut ise faturamızın kaydını yapıyoruz. Birimimizi seçiyoruz. Açıklamamızı yazıyoruz. Temizlik malzeme alımı dedim. Fatura numaramı giriyorum. Fatura tarihimin girişini yapıyorum. Fatura toplamamı yazıyorum. KDV'mi yazıyorum. Ve kaydet diyorum. Fiş oluştur butonu geldi. Fiş oluştur diyorum. Taşınır işlem fişimi açıyor. Öncelikle ilk etapta satın alma olarak kaydımı tamamlıyorum. Teslim eden, teslim alan personellerimi seçiyorum. KDV'mi ekle diyorum. Kaydet diyorum. Yeni dediğimde taşınır seçecekken burada 150'ler arasından temizlik malzemeleriyle ilgili olanları buluyorum. Kağıt temizlik ürünlerini seçtim. Miktar olarak 10 adet diyorum. Birim fiyatı 1000 lira diyorum. %20 KDV'm var, ekleyecek. Kaydet diyorum. Etiket adımıza da temizlik malzemeleri diyoruz. Kaydet dedik. İşlemimizi tamamladı. Gönder diyoruz. Gönderdikten sonra taşınır icmalleri ekranına giriş sağlayıp icmalimizi oluşturmalıyız. Burada yeni ile icmalimizi oluşturacağız. İmar ve şehircilik için işlem yapmıştık. Ara diyoruz. Satın alma diyor. Ekle dedik faturamızı. Ekledikten sonra üst tarafta birimimizi seçip kaydet dediğimizde icmalimizi oluşturmuş olduk. Muhasebeden icmalimizi çekebiliriz.